Bu şiddete ilişkin soru aslında çocukların hayatıyla, hayatında rolü olan birkaç kavrama bizi üzerine düşündürmek, düşündürmekte. Ee, saldırganlık, baskı, şiddet ve başkasına zarar verme. Ee, diğer yandan dört yaşında bir çocuktan, çocuk hakkında konuşuyoruz ve dört yaşında bir çocuğun aslında aynı zamanda ne kadar dünya karşısında savunmasız ve çaresiz olduğunu e, hep akılda tutmak bizim e, korumamıza, onun yol, ona yol göstericiliğimize ne kadar ihtiyacı olduğunu da unutmamak gerekiyor bütün bunları konuşurken. Diğer yandan çocukluk çağında başkalarına zarar verici davranışlar ve öfkenin uzun vadede bazı başka zorluklarla devam edebildiğini ya da dönüşebildiğini bildiğimiz için bu konuyu ciddiye de alıyoruz. Yani çocuktur deyip geçmiyoruz. Başkasına zarar verme, izin vermememiz gereken bir konu. Bir şekilde engellememiz. Çünkü bu sadece bizim bir çocuğun bize vurmasından zarar görmemiz ya da bunun bir işte saygı sevgi ilişkisini incitmesinin ötesinde, bozmasının ötesinde çocuk için bilhassa yakınlarına ya da hele değer verdiği, onun için önemli olan yetişkinlere vuruyor olmak ya da zarar verici bir şey yapıyor olmak hem onu kötü hissettirici, bu yaş büyüdükçe suçluluk duygusuyla eşleşiyor. Hem de kendini kontrol edememe duygusunu ortaya çıkardığı için bir zayıflık hissi veriyor. Öfkenin, öfkeyi vurgulamışsınız notunuzda. Öfkeyle saldırgan davranış arasında bir yakın bir ilişki var. Ve öfkenin de genellikle e, haksızlık algısıyla, haksızlığa uğramışlık duygusuyla ilişkisi olduğunu biliyoruz. Bu nedenle içinde olduğu durumları e, büyük bir olasılıkla olduğundan, yani size göründüğünden farklı algılayabildiğini ve onda doğan duygunun hızla öfkeye dönüşmesi e, durumu yanlış değerlendiriyor olabileceğini bana olasılıklardan birisi olarak gösteriyor. E, baskı e, derken e, burada e, disiplin anlamında baktığımızda vurmasına izin vermemek bir numaralı konu. İkincisi de kendisini e, hoşnutsuzluğunu, rahatsızlığını, negatif duygusunu e, vurma dışında bir araçla e, sözlü olarak ifade etme ya da söz dışı araçlarla, resimle, hareketle, bazen bir müzikle ifade etme araçlarını ona sağlamamız faydalı olur. Diğer yandan şiddet ve vurma uzun vadede hem duygu durumla ilgili hem dürtü kontrolüyle ilgili bazı sorunlarla ilişkilendirildiği için şu aşamada hem koruyucu olmak geleceğe dönük hem de bugünkü sorunlarınıza bir deva bulmak açısından bir meslektaşımızı görmeniz ve görüş almanız zorunlu gözüküyor.